Elektrikli scooter yasaklanmalı mı sizce?
Bence yasaklanmamalı. Çünkü öğrenciler daha çok kullanıyor ve öğrencilerin ekonomik durumundan dolayı daha iyi oluyor, yardımcı oluyor. Ve ulaşım konusunda daha iyi bence.
Siz kullanıyor musunuz?
Yani ben arada sırada bu işte mobil uygulaması var. Kullanmıştım bir iki kere de. Hani öğrenci değilim ama yani bence çok iyi işe yarıyor.
Trafikte tehlike yaratıyor mu peki?
Yani kullanmasını bilene yaratmıyor bence.
Elektrikli scooter yasaklanmalı mı?
Bence yasaklanmamalı.
Neden peki?
Neden? Çünkü bir kere elektrikli olması, çünkü doğaya bir zarar vermemesi. Bu yüzden ulaşımı da daha rahat olmasından dolayı bence yasaklanmamalı yani.
Trafikte tehlike yarattığı söyleniyor. Katılmaz mısınız?
Yani şöyle, tabii ki bir tehlikesi olabilir ama bunun için devletin de bir şey yapması lazım. Nedir işte, bisiklet yollarının çok fazla olması gerekiyor. Her alanda, her sokakta, her caddede bunu uygulaması lazım ki bu tehlike ortadan kalksın.
Elektrikli skuterlar yasaklanmalı mı?
Hayır.
Neden?
Yani gerekli olan bir şey yani. Ondan yani.
Trafikte tehlike yarattığı söyleniyor. Katılmaz mısınız buna?
Yo, alakası yok.
Kullanıyor musunuz peki?
Ya bir ara kullandım. Yani. Mesela araba olmaz, o olmaz. Yani en faydalı olan yani o yani. Ya tek elektrik yakıyor ondan ya. Benzin değil, bir şey değil. Rahat yani ondan diyorum.
Elektrikli skuterlar yasaklanmalı mı?
Bence yasaklanmamalı çünkü insanların bir eğlencesi var, onu da bence elimizden yani almasınlar. <laughs>
Peki bir tehlike yarattığını düşünüyor musunuz trafikte?
Yo, düşünmüyorum. Sonuçta küçücük bir şey yani. Ne kadar şey yapabilir ki?
Kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum. <laughs> Ama kullananlara da karşı çıkmıyorum yani.
Elektrikli scooter yasaklanmalı mı?
Bence yasaklanmamalı. Daha doğrusu şu şekilde yapılmalı. Yasaklanmayacak. Ancak halkımız bununla ilgili bilinçlendirilecek. Bazılarını görüyorum birden yola atlıyorlar. Belli bir yaş sınırı korunması gerekiyor. Bazı çocuklar özellikle biniyorlar. Ben bazen görüyorum. Birden aradan çıkıyorlar. Arabalara falan çarpma ihtimalleri oluyor. Bunlara karşı bazı korumalar almaları gerektiğini düşünüyorum. Bisiklet de aynı şekilde bazen giriyorlar aralardan, arabaların önüne falan çıkabiliyorlar. Çocuk o eğlenceyle, o dopaminle, o aklına gelen o enerjiyle birden oraya girince unutuyor yani, oradan araba geleceğini unutuyor. O enerji birden geliyor ya ona, o mutluluk hissiyatı geliyor ya, unutuyor, daha fazla mutluluk, daha fazla mutluluk diye arabanın altına giriyor. Yani böyle şeyler olabiliyor. Daha doğrusu halkımızı birazcık daha bilinçlendirirsek bu konuyla ilgili güzel olur. Yasaklanmamalı. Halkımız bilinçlendirilmeli. Ona bakarsan arabayı da yasaklayalım o zaman. Öyle bir şey olmaz. Ben bu arada hiç kullanmadım bunlardan. Büyük ihtimal kullanmam da, ben bisiklet seviyorum genelde. Bisiklet biniyorum.
Peki bunun için de bir ehliyet mi düzenlenmeli, ehliyet mi olmalı?
O ehliyet fazla olur. Nasıl diyeyim? Çok fazla ileri düzey olmuş olur. Çok fazla hızlı gittiğini düşünmüyorum. Ama bununla ilgili ufak bir bilinçlendirme veya hani şu ara koronada birazcık şey yaptılar ya, hani ne derler ona?
Para cezası gibi belki 18 yaşından küçükler için kullananlarda. Çünkü elektrikli bir şey, o şeyle oynadıkça
Bir sınırlandırma getirilmeli yani.
yorulduğunu falan hissetmiyor insan onda. Bir sınırlandırma getirilebilir daha düzgün bir şekilde veya şu yollarda kullanılmasına izin verilmeyebilir. Mesela burası kocaman alan. O gidip de kocaman arabaların şeyinde işte demek istediğimi anladınız şu an.
Elektrikli scooter yasaklanmalı mı sizce?
Yani şöyle düşünüyorum. Aslında alkollüyken yasaklanmalı bence. Çünkü sonuç olarak elektrikli bir araç. Hani mesela alkollüysem ben şu yola girebilirim ve kazaya sebep olabilirim. Ama onun dışında hani 18 yaş üstü sürebilir. Sıkıntı yok diye düşünüyorum.
Kullanıyor musun?
Evet.
Peki trafikte bir risk oluşturduğunu düşünüyor musun? Öyle eleştiriler var.
Bence çok da yola çıkılmaması gereken bir araç oluşturuyor.
Yani yasaklanmamalı ama belli bir kısıtlamalar getirilmeli.
Aynen, aynen öyle.
Elektrikli skuterlar yasaklanmalı mı sizce?
Yani ben şu ana kadar kullanmadım. Uygulamasını indirdim ama yasaklanmamalı bence. Niye? İnsanlar mutlu onlara binmekle. Eğer binenler mutluysa insanların bırakın mutlu olsunlar, değil mi?
Trafikte bir risk oluşturduğunu düşünüyor musunuz?
Şu an risk oluşturduğunu düşünmüyorum. İleride çoğalırsa oluşturabilir. Yani şu an sayısı sınırlamalı. Yani çok fazla değil. Ama ileride bunun 5 katı 10 katı olursa bir tehlike arz eder herhalde.
Yani yasaklanmamalı ama bir kısıtlama olmalı diyorsunuz.
Yani yasaklanması doğru değil. Bir adet bakımdan yani kısıtlanabilir. Yani şu anki adet sayısını çok geçmemesi lazım yani. Düşünün eğer bunu yolda kullanıyorlar skuterları. Yani çok olursa ya kaza riski çoğalır yani. Şu an için belki problem yok ama haberlerde de duyuyoruz bazen kazalar oluşuyor, yaralanmalar oluyor. Çok olmasa bile. Yani şu an problem yok gibi düşünüyorum.
Elektrikli skuterlar yasaklanmalı mı sizce?
Yani yasaklanabilir çünkü mesela ben engelli bir bireyim, engelli bireyler var. Kaldırımda dikkatli yürümesi gereken insanlar var ve onlar için zorluk olabilir. Çünkü bazı insanlar, çocuklar kullandığında zor durumlar yaşanabilir, dikkat edemeyebilirler. İnsanlar birbiriyle çarpışabilir ve bu sağlık problemlerine sebep olabilir diye düşünüyorum.
Elektrikli scooter yasaklanmalı mı?
Yok, yasaklanmamalı.
Neden peki?
Trafikten dolayı, çünkü İstanbul'da çok mesela şey var, yoğun trafik olduğu için hani yani hani insanlar mesela hani çok acele işleri oluyor. Hani bazı işlerine şey yapmak için hani mecburen onu şey yapıyor yani.
Kolaylık sağlıyor yani.
Tabii ki kolaylık sağlıyor.
Siz kullanıyor musunuz?
Yok, ben kullanmıyorum kendim.
Trafikte risk oluşturduğunu söyleyenler de var. O konu hakkında ne?
Var tabii ki, muhakkak da var. Var yani ama yani şey yapılmamalı, yani kaldırılmamalı bence.
Elektrikli scooter yasaklanmalı mı?
Yok.
Neden peki?
Bilmiyorum yani.
Kullanıyor musunuz?
Yok, onu kullanmıyorum.
Trafikte risk oluşturduğunu söyleyenler var. Ne düşünürsünüz?
Hiç şey yapmadım yani, düşünmedim şöyle şey.
Elektrikli scooter yasaklanmalı mı?
Bence saklanmamalı.
Neden?
Zaten onun hızını düşürdüler çünkü. Şimdi daha yavaş gidiyor. Ve direksiyon hakimiyeti azaldı bayağı. Bence yasaklamaları pek doğru bir şey değil. Zaten millet 18 kilometre hızla gidiyor. O yüzden doğru düşünmüyorum pek.
Kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Peki trafikte risk oluşturmadığını mı düşünüyorsun?
Yani aslında insan insana göre değişiyor. Bazıları yolun ortasından gidiyor. Sonra zaten Martı'da biri öldü biliyorsunuz. Yani bence pek doğru değil. Zaten 18 kilometrede falan gidiyor. Pek gerek yok bence.
Elektrikli skuterlar yasaklanmalı mı sizce?
Yok, yasaklanmalı mı?
Neden peki?
Bence kullanışlı çünkü herkes kullanıyor. Gayet memnunum bence.
Trafikte risk oluşturduğu söyleniyor.
Trafikte bir risk oluşturduğunu bilmiyorum da genelde yanlış kullanım oluyor. Millet iki kişi biniyor, üç kişi binmeye falan çalışıyor. Bu taraflarda sıkıntı oluyor. Ama ben daha öncesinden şey yapmıştım. Dinlemiştim onu, üretici firmayı. İkili, ikili veyahut da üçlü bir şekilde üretime sunacaklarmış. Yani böyle bir bilgim de var.
Yani dikkatli kullanıldığı zaman bir
Kullandığı zaman bence çok yararlı bir şey.
elektrikli scooter yasaklanmalı mı?
Hayır, bence yasaklanmamalı çünkü yani kısa mesafe için çok uygun bence. Yani taksilerden örnek verebilirim. Taksiler kısa mesafeye 10 lira 15 lira ücret alıyor sadece. Ya sadece indi bindi yani öyle bir ücret alıyorlar ama bunlar scooterlar sayesinde böyle bir dert olmayacağını düşünüyorum yani.
Siz kullanıyor musunuz?
<laughs> Kullanmıyorum ama kullanmayı da düşünüyorum yani. Bir ara kullanacağım.
Bir riski var mıdır peki? Yani trafikte risk oluşturduğu söyleniyor.
Tabii illa bir riski vardır fakat yani işte kullanıcıların da bilinçlendirilmesi gerekiyor bu konuda. Uygulama üzerinden de bu bilinçlendirme yapılıyor zaten. Uygulamayı ben indirdim. Martı uygulamasını. Orada gerekli açıklama yapıyor zaten. Kuralları falan her şeyi var yani orada.
Bence evet. Çünkü geçen bunu ben de yaşadım.
Nasıl peki?
Akbank hesap numaramı verdim. Parayı çekmedi.
Ödemede mi sıkıntı yaşadın?
Evet, ödemede sıkıntı yaşadım. Bayağı bir 80 liraya kadar yükseldi.
Peki yani bu güvenlik açısından mı sıkıntısı var? Ödeme açısından da bir.
Ödeme açısından aynen güvenemiyorsun. Bildiğin soyuyorlar insan.
Peki trafikle ilgili ne söylüyorsun?
Trafikte bir sorun yok.